Merhaba köfteler. Bugün sizinle birlikte yeni bir araba modifiyesi yapacağız ama bu videoda eski videodakilerin farklı olarak ben arabayı hazır modifiye ettim. Sadece ufak birkaç rötuş yapacağım. Bunun sebebi de şu. Fark ettim ki videolar gereğinden fazla uzun ve kimsenin de hani vaktini hem çalmaya gerek yok hem de benim için de daha kolay arkadaşlar. Yani hızlıca çekip bitireceğiz. Ne gerek var değil mi? Ama tabii yorumlara yazarsınız yani eski halleri daha iyiydi abi falan diye. Ama genel olarak kanalda videoları birazcık daha kısa ve daha dolu tutmaya çalışacağım bundan sonra. Çünkü dediğim gibi yani herkesin zamanı değerli. Aslında bunun bilincindeyim de bu arada arkadaşlar ama eskiden çok vakit kalmıyordu. Çok video atmaya çalışıyordum. O yüzden çatır çatır yapıp atıyordum. Şimdi biraz daha özenerek, zaman ayırarak zaten fark ediyorsunuzdur daha az video geliyor. Bayağıdır ilk araba modifiye videom. Bu yüzden bu şekilde yapacağız. Şimdi bu araç ne? Bu araç VECTRE arkadaşlar. Yine yeni arabalardan ve bunun özelliği şu. Aslında hiçbir konuda en iyi araç değil ama hepsi ortalamanın üstünde olduğu için çok iyi tur süreleri atıyor arkadaşlar. Bu sebeple de bu aracı ben yarışlarda kullanmayı düşünüyorum. Şimdi bu arabayla ilgili ilk dikkatimi çeken şey arkadaşlar süspansiyonlar oldu. Çünkü mesela bakın stok halinden indirmeye başladıkça tekerler yamuluyor, yamuluyor, yamuluyor ve en son halinde artık baya yani böyle Apache arabasına dönüyor arkadaşlar. Hatta bunun üstüne bir de stansını lower yaparsanız iyice düşüyor. O yüzden ben bunu sport halinde bıraktım. Hatta street hali bence daha da güzel de performans kaybı yaşıyorsunuz. O yüzden indirmekte fayda oluyor indirebildiğiniz kadar ama son hali birazcık kötü geliyor. İkinci olaysa livery'ler arkadaşlar. Livery'lerde şu turuncu ve siyah livery karbon komponentlerle uyuşuyor. Yani buradaki turunculuk livery'den gelmiyor. Livery'yi değiştirsek de öyle kalıyor. Hatta hemen birazcık bakalım. Yani ben bunu fark edince bu livery'ye ve karbon komponentlerin kenarındaki turunculuğu, ulan dedim şunları bir birleştireyim. Normalde ben bunu bedava kazandığım için başka bir livery'si vardı ama bu bence daha güzel oturuyor. İkinci olaysa renk arkadaşlar. Kırmızı aracım pek olmadığı için ben aslında kırmızı renkli bir araç yapıyordum. Ama baktığımız zaman arkadaşlar kırmızı renge göre o beyazlık daha güzeldi. Benim yaptığım renk buydu açıkçası. Bu da fena değil bu arada. Hani tercih edilebilir. Özellikle arka detaylarla ve turuncu livery ile çok güzel gidiyor ama hani o beyazlık bayağı güzel oturdu yani. Hani seçtiğimiz parçalar olsun, işte ne bileyim üstündeki karbon kısım olsun, arkadaki turunculuk, siyahlıklar falan hani çok güzel oldu arkadaşlar. O yüzden hani yani birazcık rengini böyle beyaza değiştirmiş bulundum. Renk dışında yine çok fazla bumperlarda özellikler var. Hoşuma gitti. Bumper çeşitleri bayağı fazla. Front bumperlara bakacak olursanız. Mesela ben markası gözüksün diye bunu seçmedim ama bunlar falan çok güzel duruyor. Araba yani Transformer'a <laughs> benziyor sanki, bir anda robotlaşacak falan. Yine böyle bir değişik tarzda bir araç haline getirebiliyorsunuz. Güncel araçlarda var buna benzeyen hoş görüntüleri var. Ama hani ben bunu tercih ettim. Çünkü turunculuk da yok. Hem ızgaralar da gözüküyor. Hem güzel de marka şeyi de gözüküyor. Hoşuma gitti diyebilirim. Yine fenderlarda değişik seçeneklerimiz var. Onlara da bakabilirsiniz. Stok hali de hiç fena değil bu arada. Hani bunu görünce bunu yaptım ben. Ufak siyah detaylarda güzel oluyor. Yine arka bumperlar çok güzel. Ve görüyorsunuz değil mi? Karbon fiber turunculuğuyla livery turunculuğu çok uyumlu. Denk geldi böyle. Hani bu şekilde de alabiliyorsunuz. Süper bumper falan da varmış. GT bumper da karbon olanı bayağı uyumlu oluyor. Ama GT parçalar yapmadığım için ben Racer olanı tercih ettim. Güzel gözüküyor. Yani fena değil. Değişik seçenekleriniz mevcut arkadaşlar. Boot'ta da epeyce bir parça var. Ama genel olarak bu şekilde. Şimdi ben tekerlekleri yapmamıştım. Tekerlekleri de yapayım. Videoyu da kapatırız zaten bu şekilde. Tekerlek olarak neler tercih edebiliriz gibi geliyor. Yani bu bir spor araba bence. Spor araçlara bir bakalım arkadaşlar. Ne kullanabiliriz? Porsche'de kullandığımız var. Şunu çok kullanıyorum ben. Yani hani fena değil. Güzel şeyler var. Stok hali de çok güzelmiş. Bir de truck'a gelelim arkadaşlar. Truck'ta da çok güzel şeyler olabiliyor. Bunlar kilitli zaten. Yani şöyle bir teker acaba güzel gider mi? Bu da gider aslında buna ha.
Şu da gider. Bence şu denenebilir ya. Şu fena gitmeyebilir. Ya da çiftli bir şey olsun diyorsak. Bence bu bir denenebilir ya. Bunun bir boyayalım bakalım ne yapacak. Elimizdekilere. Oo, siyah güzel. Oo, biraz şekil oldu. Turuncuyu versek nasıl olur? Turuncuyu uydurabilecek miyiz? Uydurduk. Ama güzel yakışmadı. Çok turunculuk var. Belki başka bir renkle uydurabiliriz. Bu arada üstümüzdeki Diamond Blue. Diamond Blue'ya herhangi bir blue gidebilir mi? Ön farlarla uydurulur ya. Ön farla uyuyor aslında ama koyuluklar var. Bilmiyorum yani. Şöyle bir şey olabilir ya da direkt siyah da tercih edilebilir. Ya da şu beyaz üstüne siyah da hiç fena durmuyor. Frost White zaten arabanın rengi de olabiliyordu. Sanırım bir açık mavi veya koyu maviden birini tercih edeceğim. Şu galiba uyuyacak gibi, arabanın genel rengi, ön far rengiyle de uyacak gibi geldi. Hiç fena olmadığını düşünüyorum ben bu arabanın. Şu an çok güzel bence. Bayağı iyi bir araç oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hazır rengini değiştirmişken şuradan bir şey de yapalım arkadaşlar. Aa, nerede o? Tire Design. Tire Design'da vardı. Evet, logolar. Of, çok iyi. Çok güzel logolar var. Bu karıyı alalım. Güzel oldu. Ben bir de Bulletproof'u da almayı düşünüyorum. Çünkü Pursuit yarışlarında patlayabiliyor tekerlerimiz. Onları belki engelliyordur. O şekilde işimize yarayabilir. Tekerler çok aşırı işime sinmedi ama genel olarak araba çok içime sindi. Dediğim gibi bu araç yarışlarda güçlü olacağına inandığım bir araç ve sürmesi de oldukça keyifli. Vectre. Most Wanted aracını heist'larda kullanıyorum ama yarışlarda çok rekabetçi olduğu söylenemez. Porsche'lerde işte bir rekabetçilikte ama bu aracı merak ediyorum. Yarışlarda göreceğim. Siz de yarışlara katılmak istiyorsanız Twitch'ten beni izleyebilirsiniz zaten. Yayında yarışıyorum genelde. Üstüne Discord'umuza da gelip GTA'da oyun oynayacak arkadaşlar edinebilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni video formatını da yazabilirsiniz. Daha kısa bence, daha öz. Yani sonuçta her bir parçayı da görmenize gerek yok. Yani az çok arabanın bir modifiyesi gözüküyor. Tabi haşat etmesem daha iyiydi. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.